Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Saruhan. Arkadaşlar yani büyük ihtimalle kanalımı kapatmayı düşünüyorum. Veya ki bu videoya, yani bu videoyu demeyeyim de arkadaşlar kanalı kapatacağım. 5 günlük süre var. Ve arkadaşlar 10 dislike gelirse kapatmam. Ama yani aslında kapatma taraftarıyım ama sizlere bıraktım. Yani bıraksam yani ne yapacağım bilmiyorum. Ya arkadaşlar yani bir süre yani böyle ara vermiş olacağım. Yani tam kapatmayacağım. Dondururum. Ama ne diyeyim arkadaşlar. Ve bugüne kadar desteklediğiniz için teşekkürler. Yani diyeceğim de bir şey yok. Ben de izlediğiniz için teşekkür ederim bu zamana kadar. Yani sağ olun, var olun. Kanalı büyük ihtimalle kapatırım. Yani bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.